Evet dostlar, herkese selamünaleyküm, hayırlı işler, hayırlı pazarlar. Günün ilk aracı Mercedes GLB 200. Her zaman gelen müşterimiz sağ arka lastiğine vida girmişti. Onu şimdi ilacını sürdüm. Korumasını bekliyorum. Bir aracımız daha geldi, Hyundai i20. Lastik havalan kontrolü. GLB 200 aracımızın şimdi lastik havalarını kontrol edeceğiz. Lastik havalarının kaç olması gerektiğini size göstereyim şöyle. Lastik ebatlarımız 2.35 50 19. Araç boşken ön 38, arka 34. Araç yüklüyken de önü 43, arka 43 veriyor, bilginiz olsun. Evet dostlar, şimdi Mercedes GLB 200 aracımızın lastik basınç ışığını sileceğiz. Bu şekilde kapıyı kapatalım. Araba şu an onun yarısını veriyor. Şu şekilde şu soldaki tuş kombinasyonu yardımıyla şuradaki ev işaretine basıyoruz. Şu şekilde buradan dokunmatik şuradaki tuş yardımıyla sağa doğru kaydırıyoruz. Sonra basıyoruz üstüne, servise geliyoruz. Şu şekilde mesaj, lastikler, bir alta iniyoruz. Lastikler diyoruz. Okeyliyoruz. Lastik basınç göstergesi birkaç dakikalık süreçten sonra görünür. Aracın biraz daha üstüne yürümesi lazım. Tamam diyoruz. Güncel basınç değerlerini de yeni referans değerler olarak devre alsın mı? Okeyliyoruz. Bu kadar basit. Geri dönmek için de şuna basıyoruz. Şu şekilde bir daha basıyoruz. Şu şekilde radyoya geldiğimiz zaman bir de okeyliyoruz. Bu kadar basit. Müşterimize kazasız belasız, sağlıklı, mutlu sürüşler dileriz. Evet dostlar, şimdi bir aracımız daha geldi. Nissan Qashqai sol arka lastiğine demir parçası girmiş. Şu şekilde ayakkabı çivisine benziyor. Şimdi bunu sökeceğiz, yamasını yapacağız. Evet dostlar, şimdi bir aracımız daha geldi. Opel Astra sağ arka lastiğine vida girmiş. Şimdi onun yamasını yapıyoruz. İşlemlere devam ediyoruz. Evet dostlar, şimdi bir aracımız daha geldi. Skoda Octavia. Sağ ön lastiğine vida girmiş. Onu şimdi yamasını yapıyoruz. İlacını sürüp kurumasını bekliyorum. O sırada da lastik hava basınçlarının kaç olması gerektiğini size göstermek istiyorum. Aracımızın lastik ebatları 205 55 16. Araç boşken önü 32, arkaya 32 veriyor. 2.2 bar. Araç yüklüyken de önü 2.5 bar, yani 36 PSI. Arkaya da 2.5 bar veriyor, yani 36 PSI. Bilginiz olsun. Evet dostlar, şimdi Eren kardeşimiz arabası geldi. Fluence.
Dün zaten size bahsetmiştim. Arabası jantları takacağız CSR'ları. Bir tane lastik verdik ona sıfır. Onun montajı gerçekleştiriyoruz. Bir tane Ford Transit aracımız geldi. Solar klasına bir daha girmiş. Ona filtre atıyoruz. İşlemlere devam ediyoruz. Evet dostlar, şimdi Eren kardeşimiz arabasına devam ediyoruz. Jantları bu şekilde. Maşallah boncuk boncuk. Daha yeni paratılmış, daha yeni boyanmış. Çok iyi boyanmamış ama yine mükemmel. Şu parlaklığı yeter. Yarın da bu arabaya yer takılacak. Sonrasında bir daha buraya gelecek. Güzel bir istek arabanın. Daha şimdiden çok güzel oldu maşallah. İşlemlere devam ediyoruz.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Hayırlı haftalarınız olsun inşallah. Şimdi sabah bir aracımız geldi. Ford Focus. Sağ arka lastiğine vida girmiş. Onu söktük. Yama yapıyorum. Şimdi bir kapı işlerine bakayım birkaç veriyor. 205 55 16 35 31 PS veriyor. Abinin aracına giren parça da şuydu. Şu girmişti yani. Şöyle bir şey. Yamasını yaptım güzelce. Hallettik. Arkadaşlar şimdi Focus aracımız bitti. Yamasını yaptım. Havalarını falan baktım hepsine. Abicim kendine bak, işin gücün rast gelsin. Arkadaşlar bir aracımız daha geldi. Fluence marka, sağ tekerinde bir sorun var. Yiğit Ustam da sanayide şimdi bir jant var. Onu halletmeye gitti. Tek başımayım. Bakalım sökünce bakacağız ne olduğunu.
Evet dostlar, herkese selamünaleyküm. Hayırlı işler. Haftanın başından herkese merhaba. Eren kardeşimizin jantını getirdim şimdi Sait ustamızın yanına. Çok sesli bir ortamdayım.
Evet dostlar, şimdi jantımız düzeltildi. Tesviyeyi aldık. Şimdi jantın iç tarafında dış tarafında tesviye edeceğiz. Sait Ustam her zaman gibi ayarı veriyor 56'dan. Değil mi ustam? Dostlar şimdi jantımızda ufak bir çatlak çıktı. Sait abim de şimdi orayı kaynağını yapıyor. Çok kılcal bir çatlak.
İşlemlere devam ediyoruz. Evet dostlar, şimdi dükkana geldim. Çantamı şuraya koydum, getirdim. Bir aracımız daha gelmiş. Renault Fluence. Jantken hava kaçırıyormuş. Onu şimdi işleme alacağız. Devam ediyoruz. Evet dostlar, bir videomuzdan sonuna gelmiş bulunmaktayız. Uzun zaman oldu böyle kapanış yapmayalı. Videomuzu gündüz vaktinde kesmek zorunda kaldık. Çünkü sonrasında gelen araçları çekemedim. Tripodum son 2 günden beri yok. Tripod olmadığından dolayı çalışırken çekim yapamıyorum. Fluence'den sonra Mirza falan aracı falan geldi. Yama geldi. Birkaç tane daha Yama geldi. Sonra Eren kardeşimiz geldi. Onun jantını falan verdik. Yani çok şükür yine işlerimiz her zaman gibi yolundaydı. Bir sıkıntı, problem yaşamadık. Açıklamada bulunmak istedim yani video gündüz kesildiği için. Bugünlük bizden bu kadar. Yarınki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.